Ee, İşimde özür ben e, yıllardır kendi bölümümde okudum, konservatuar mezunuyum ve kendi mekanımı açmayı istedim. Ee, Tabi bu süreçte biraz zorlu olsa da gibi bana desteği oldu ve ee, böyle bir iş yeri açma imkanı sundular bana, bir kısım destekte bulundular. Daha sonra e, sürekli restoranlarda gittiğimizde hep e, sadece bayanlar için ayrılan bölüm aile bölümüydü. Restoran kısmı oradan çekilendi. Diyet restoran olması özellikle bizim için çok önemli. Çünkü diyet yemekleri üreten Doğu'da bir yer yok. Yani özellikle sadece diyet yemekleri üzerine faaliyet yapan hiçbir yer yok. Van'da özellikle. Diyet yemekler yenilirken bayanlar biraz daha rahat etsin Çünkü neden? Bayanlarımız yıllardır hep ikinci plana atılmış. Restoranlarda işte sadece aile bölümlerinde rahat rahat yemek yiyebildiğimiz için ben de sadece bayanların girebildiği diyet restoran kafeyi oluşturmaya karar verdim. KOSGEB'in desteğiyle girişimcilik sertifikası aldım ve işte onların eğitimlerini öncelikle tamamladım. Çünkü eğitimlerinde de önemli bilgiler verdiler bize. İşletmecilikte neler yapılması gerektiğine dair. Onların eğitiminden sonra bu iş yerini açtım ve onların desteğini aldım. Onların desteği olmasaydı emin olun biraz daha zorda kalabilirdim çünkü verdikleri eğitimlerde bile şu anda yaşadığım sorunların bir kısmını orada görmüştüm zaten. Çalışanlarımızın tamamı bayanlardan oluşuyor çünkü buraya bayanların geldiğinde kendileri gibi işte düzenli olan bayanlardan oluşması çok önemliydi. Çünkü gelenler işte başörtülü bir kesimle gelebilir, muhafazakar bir kesimle gelebilir. Ama çok açık ve rahat edebilecek bir kesimle gelebilir. Yani bayanların özgürlüğünün tamamen kısıtlanmaması gereken her şeyi burada sağlamaya çalıştık. Sanki kalorlu kür var. Ne var ya? Döviz Rahatlıkla eşini gönderebildiği, hiç sıkıntı yaratmadan hani hiçbir e, kafada çüpe kalmadan rahatlıkla gönderebildiği, ban gibi bir ortam için çok iyi bence. Sadece bayanların gelip hatta işte doğum günü, gün organizasyonu vesaire de alıyorlar galiba. O açıdan da avantajlı kız kıza gelip rahatlıkla yemek yiyip oturup sohbet edip gidebilecek bir yer yani.